Alındıklarına yönelik bilgiler vardı ancak e, ilk resmi açıklama e, Erzurum'dan geldi. Bugün pandemi toplantısı vardı valilikte. E, bu toplantının ardından gazetecilerle yapılan e, toplantıda e, gazetecilerin bir sorusu üzerine Vali Okay Memiş e, Uzundere, Hınıs ve Narman kaymakamlarının FETÖ soruşturması kapsamında görevden alındıklarını ifade etti ki Uzundere Kaymakamı Hakan Şeker, yine Hınıs Kaymakamı Mustafa İlhan ve Narman Kaymakamı Mustafa Şahin e, görevden alınmış oldu FETÖ soruşturması kapsamında. Tabii on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardından FETÖ yönelik çok sayıda operasyon yapılmıştı. Bu kapsamda mülkiye yapılanmasına yönelik de çeşitli operasyonlar olmuş. Hem valiler, vali yardımcıları ve kaymakamlar çok sayıda kişi görevden alınmıştı. İşte bu operasyonların devamı niteliğinde diyebiliriz bu operasyonlar. Ama dediğimiz gibi çok sayıda çok sayıdaki ilde benzer operasyonların olduğuna yönelik bilgiler var. Ama tabii ki resmi bir açıklama henüz gelmiş değil. Tekrarlamak gerekirse ilk resmi açıklama Erzurum'dan, Erzurum Valisi Okay Memiş'ten geldi. Dediğimiz gibi Uzundere, Hınıs ve Narman kaymakamlarının görevden alındığını ifade etti. Ee, önümüzdeki saat veya günlerde yine özellikle İçişleri Bakanlığı'ndan operasyonun detaylarına ilişkin e, önemli açıklamaların yapılmasını bekliyoruz diyelim ve sözü merkeze bırakalım.